80 açtım.
Tamam. 80 80'i. Hazır ol şimdi birliğe. Koş birliğe. DB düştü.
Kör kanka kör.
Tor açtım üstüne, tor açtım üstüne, tor açtım üstüne, tor açtım üstüne.
Bendeler. Oynatır mısın?
Aldım. Tamam Z'den oyna, Z'den oyna, Z'den oyna, Z'den. Şimdi dönüyorsun Z'ne. Koş Z'ne, koş Z'ne, Tekten Ceko, tekten Ceko, koş.
Aldım aldım. 960.
Bir 10 aldım şeyler bu arada. Counter göster bu arada, tor açtım üstüne.
Kitim.
Koş şimdi magelere. Birlediğime koş. DBS düştü. Malis düştü bak. Mor mor seri.
Aldım, Aldım.
Seri. Hemen içindeki mage Koş koş koş.
geri geldi.
Birliğime koş. Birliğe koş. Birliğe koş. Bırak DB'sini düştüm.
Deneme tekli aldım.
Tor düştüm kafana hemen Z'den birliğe koşuyorsun. Tekrar koş. Newton. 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 Newton.
Aldım.
Malis düştü. 10 kaldım. Z'den oyna. Z'den oyna.
Arkaya çıkıyor.
Z'den oyna. Koş koş koş. Koş. Kovala peşte.
TB'ye doğru koş. TB'ye doğru koş.
Koş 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 koş. Bırakma peşlerini. Koş koş koş. Rebel.
O da öldü.
Kanka arkamızda arkamızda. İbo arkamızda.
Malisi mage, Malisi. Süper'i de attım. Spike'ı şimdi vur tek. Şimdi vur tek. Tora atayım mı? Var mı skilliniz?
Var.
Hazır olun. Kür gelsin. Şim.
Öldü.
Tamam dön dön. Cefili arkada torlu. Torlu Cefili. Tek at. Tek at. Aldım 10k Hartman kaçma. Kaçma. Buffer'a R'deyim. Buffer'a R'deyim. Buffer. Kaldırdım ya Malis'i. Malis'i vur. Malis'i vur. Malis'i vur. Buffer'a R'deyim. Elini düşüreceğim. Ölmesi lazım. Elini düşürdüm buffer'ın. Bırakma. Sabattım. Aldım onu. Hazır mısınız Mage Spike vurmaya? Şimdi vur. Vur. Sabattım. Ölmesi lazım. Malis dön şimdi. Dön dön. Arkada arkada R'deyim. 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 Cefili Cefili Malis de öldü. Tamam. Çok iyi.
Tekli onu aldım.
Kadir.
Dur be ya.
Yapma. Yanlışlıkla basacağım mı göreceğim.
Ne olacak basın?
Zaten 16 GB yaktım ya.
hemen getiririm buradan, kaç para? Ortak Paydan alırım hemen kendi payımı. Kim 16 GB yaktı? Ben mi yaktım?
Ananı sikim yanda.
Geri zeka. Chat. <laughs> Şu an götümle güldüm. Harbiden götümle güldüm.
Çok güzel. İçinde Neymar. Birini dön dön dön.
Aldım aldım. Bak 10 gelmiyor, anlamıyorum.
Neymar'ı bırakma. Neymar'ı bırakma. TP'ye dönsene. TP'ye dön.
Kür aldım.
Evet devam et. Malis'ini attım. Malis'ini attım Barış. Malis'ini DB'sini attım.
Kür aldım.
Hadi da.
Bırakma. 10 çevirdim kanka.
Kür aldım.
10 çevirdim. Bırakma.
Ben kürümü aldım. Alırsın.
Destler verme.
<gasps> Ay şu yerdeki varıyora kür aldım ya. Kafayı yiyeceğim. Oğlum varıyorun orada ne işi var?
Abimler gelsin de onlara da söylerim bari. Abi gelen çaptaya bakar mısınız? Gay. O gay.
Kanka Lesat var ya çok.
Kanka tepol. Lan defet, ironik, ironik, ironik. İronik.
Allah'ını seven DC Flash bastı bak.
Aynen.
Bak 4 tane kutsal kitaptan birine inanan bastı şu DC Flash.
Oğlum neredesiniz lan?
Bende DC Flash var. Bende DC Flash var.
Allah'ını seversen Flash lan.
Lan neredesin?
Bas lan bas.
Neredesin oğlum?
Ekmeğe inancın varsa bak ırk geldi. Ananı avradını sikeyim. Cezeden çıkıp geldi. Bas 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 bas. Bas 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 bas. 60'lara sağ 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 70'lere dön dön bas bas bas
Oğlum neredesin? Nerede?
Bas amına ben lan lan Dodo lan Dodo. Dodo amına koyayım ifşaladın rezil
Okan fakir misin? TP ol Okan.
Lan vurun lan üstünüze.
Lan oğlum çarda keş bitti lan.
Bak, İron ne çıkacak göreceksiniz.
Dörtte keş biter mi lan amına koyayım?
Ne kaldık lan?
Allah'ını seviyorsan vur.
Kutuya bakmayın bende DC Pira var.
Muhammed'ini seviyorsan.
Kutuya bakmayın DC Pira var bende.
Tamam bakmıyorum ben.
İron'a kadar mı?
Kutuya aldık mı demiyor da kutuya bakmayın diyor.
Kutu bizde oğlum,
Aldık aldık kutu bizde kutu bizde de.
<laughs> Okan diyor neredesiniz?
Lan Dodo Dodo.
Peki İronnek atarsa İronne'yi satıp hepsiyle monster atmamız yok mu?
Ulan bu amına kodumun
Hayır.
Var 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 var.
Upgrade yapacağız.
Var var var.
Vur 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 vur. Nek hayırlı olsun Nek.
Sen İron'da
Ya Allah.
Kutuyu bana bırak. Kutuyu bana bırak. Nek abi %100 nek.
Allah'ım gelmesin ne olur.
Hayırlı olsun Nek. Aha Iron Nek attı.
Direkt tut çalış.
Oynayın hadi lan bizde olsun.
Direkt tut çalış abi.
Aldım ben bunu.
Bizde lan bizde oğlum.
Vur 80'lere vur 80'lere vur vur 80'lere. Hadi lan. Bismillahirrahmanirrahim.
Aldım ben bir ondan öl bakalım.
Yani gözükmüyor.
Bizde lan bizde İlonek. Vallahi bizde ananı sikeyim. Helal. Koyduk İlonek'i.
Ne dedi baba?
Batu'yla Mami Reis aldı biliyor musun? Onlar aldı amına koyayım.
Bende vardı lan orada.
Sonunda amına koyayım be.
Bizim var boz yeniden.
Kaç amına koyayım. Kaç kaç temiz. Kaç kaç.
Hadi bugünlük bu kadar yeter.
Aynen.
Harbiden çoktan
İtemleri gösterebilir misin? Göstereyim abi.
Diyorum. Siz gidip neye vuruyorsunuz abi?
9 set var.
Çıktı diye ya.
Siktir lan o 5
3 parça Pro, 3 parça Oli. Ararat Taarruz var.
Onun lafın dokuzu yalan amına koyayım.
Kapat amına koyayım.
İnanamıyorum Adil'e bir şey söylediğine.
Hop bu da ananı sikeyim, ananı sikeyim. Vuramadım, ben vuramadım. Oo! Yeter. Yeter. Bıktım. Ananı sikeyim artık JR kazanmak istiyorum. Yeter. Yeter ananı sikeyim yeter. Yeter bıktım.
The next day.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Yeter artık, yeter amına koyayım, her yerde kaybediyorum. Ananı sikeyim, ananı oyun. Ananı her yerde kaybediyorum lan. Her şeyde. Ananı sikeyim, iddia oynuyorum, kaybediyorum. 4 gündür JR kaybediyorum. Kaos'a giremiyorum, oraya giremiyorum. Bacını sikeyim amını. Nerede kazanacağım lan ben?
Bizim quest dolu ha bu arada.
Kanka aç gözlük yapmayın. 21 basacak. 4 atak gelecek ama. 4 atan bana en fazla buraya 55 yapacak. 4555. Ne gerek var risk atmaya ki?
2 kritik daha gider bu red bota.
Aç gözlüğün bir anlamı var mı chat? Yok kanka, görmez 600'ü. 100 atak vermez 4 AP.
Aldım inşallah çekmiştir Yusuf'unu.
Çekmedi, Beni çek.
Mageler de yanaş. Torment. Livur CHP'yi bas.
Beni çekmedi hala.
Malisli. Öldü. Öldü meç, öldü meç. Hızlı vur. Öldü, dön, dön,
öldü.
Beni çek.
Dön, dön, dön. Tamam çekecek seni. Mage'ye bir daha, Mage'ye bir daha. DB'li. Malisli. <clears throat> Sabattım, korkmayın. Al. Niye çekmiyor seni?
Beni çekmiyor hala tanrıyım.
Niye çekmiyor? Haberi yok herhalde. Söyleyin tonda, buffer tonda deyin şuna. Buffer tonda deyin şuna. Kanka söyleyin buffer tonda.
Ya dalga mı geçiyor gerçekten?
Oğlum, ne yapıyor bu?
De bilmiyor ki amına koyayım.
Kürünü aldım ben.
Oğlum adamın haberi, beni çekse ezlerim ya da kurtarırım. Aldım on kasını. Buffer alması lazım. Aldım kürünü.
Hala beni almadı ben tam.
Hala almadı mı?
<laughs>
Lan söyleyin şuna, buffer tonda aldım. Önce kür atın meyce. Kür at, ben öldüm, kür atın meyce. Seni hala mı almadı? Lan söyleyin şuna buffer tonda.
Dur PM atayım.
Ben PM atarken öldüm ya.
<laughs> Aldım o kart. Kür atın meyce. Kür atın, karşı taraf da bilmiyor buffer tonda olur. Kür atın, aldım o minör atın. Minör atın adama.
Bence şunu kesip sonra dönüp hepsini keseriz beyler. Ne diyorsunuz? Ölmedi. Küp attı. <laughs> O ne? Bir 75 atar mıyız? Chat. Bir 75 buna. Buna. Kaç saniye? 1, şimdi. Attım. Ne oldu? Vuramıyor. <laughs> O ne ya?
Seri Ton Osman. Bundan sonra bunun adı babacım Seri Ton Osman. Yukarıdan beni teklif edecek. <laughs> Okçulara. Yukarıdan <laughs> bak aşağı inemiyorlar. <laughs> Aşağı inemiyorlar. Bak babacım bak. Tiplere bak, tiplere bak. <laughs> Şu tiplere bak babacım. <laughs> Şöyle bak. <laughs> Uğut okçulara. <laughs> Ne oldu babacığım? Ha? Ne oldu babacığım?
Bak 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 chat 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 bak bak burada kim var bak. Çat. <laughs> Ama <laughs> çok iyi ölmedim ama.
Aleykümselam.
Hop biri demiş ki bugünkü kurban Ento yazmışlar. Oğlum adam zaten basmış amına koyayım. Oğlum sırf bunu dediğiniz için S alıyorum.
Muro içimden bak iyi ki C çıktıydı da CSS gibi bir şey geliyor ya. Bastın mı?
Şu an. Ama üstüne gidemiyorum.
Hadi lan bro.
Hazır mısın?
Çok iddialı oldu.
Oğlum, Şu senaryoyu hep diyorum.
Hadi bakalım Murat.
Yarak çıktı demek istemiyorum. Çok özür diliyorum. <laughs> Hep oluyor bu amına koyayım, dur. Bakıyorum.
Hadi lan ne hissettim ben de bu sefer ya.
Orospu çocuğu B gelmiş.
D mi geldi? Ya B mi D mi? B ha.
B, B.
Neyse sağlık olsun kanka.
Neyse sen C aldın, ben B aldım. Bazuk adam kırsın, alfabeye göre ilerleyelim amına koyayım. A, B, C, D, G, E diye gidelim.
Ben upgrade'e gidiyorum. Kalsın bırak gideceğim. Kendine iyi bak Burcu. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Nerede yapıyorsun upgrade'i? Yanına geleceğim dur.